As an everlasting dream, come along with me, and the butterflies and bees, we can wander through the forest and do so as we please.
Hepinize yine cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Rosa'yı da üç yüz kupaya biraz önceki bölümde Nita'yı yapmıştık. Bunu yapmıştık. Rico burada yok. Neden? Çünkü Rico'yu bir önceki hesapta yapmıştık arkadaşlar. Yani üç bölüm, bu dördüncü bölüm oldu arkadaşlar. Serimiz bayağı bir ilerledi. Bu seriyi beğendiyseniz yandan şey koyacağım. Seriyi beğendiyseniz de evet ya da hayır ya da bilmem ki. Ondan bir işaretlersiniz. Beni çok mutlu edersiniz. Beğendiyseniz devamı gelir arkadaşlar. Bir önceki videoya beş beğeni gelmiş. Ondan yeni video atıyorum. Ee, bugün pazartesi günü. Atıyorum yeni videoyu. Şimdi girmeye başlayalım. Bence kasmazsa ben Rosa ile var ya yarım saatte bitiririm. Yok biz yarım saat çok az. Bir saatte bitiririm ben Rosa ile ya. Kasmazsa evet evet bir saatte bitiririm rahat. Neyse arkadaşlar ilk, ilk maçı yine sizinle oynayalım çünkü çok kısa olmasını istemiyorum videonun. Ben buradayım ama. Şerefsiz aldım mı onu, ben aldım, tamam. Ayaz gibiydim kuş seslerim. Hop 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 öldüm öldüm öldüm. Şarampol gibiydim. Evet arkadaşlar, böyle videomuz da çok kısa oldu. Arkadaşlar her gün de bu videoyu yapamam. Yani her gün de bu seriyi yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar belki değişik serilere de çıkabiliriz. Şöyle, şöyle şöyle. Tamam, iyisiniz zaten ilk maç. Şimdi kupa. Arkadaşlar şimdi baktım ee, video yaptıktan sonra arkadaşlar bunu şey Rosa'yı da seçmişsiniz. Ee, Gampero geber. Evet. Artı on. İlk rütbe sizinle birlikte atlayalım dedik. onuncu seviye olacağız. Evet arkadaşlar ben tekrar oynuyorum. Size de görüşürüz. Rosa'yı kırk kupa yapınca yeniden sizinle birlikte olacağım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kırk kupa yaptık. Ve şimdi sıradaki kupa sayımız <clears throat> yüz kırk kupa. yüz kırk kupa yapacağız Ayaz.
Üç bin
yüz kırk kupa yapmadan arkadaşlar işte sizinle oynamak Arkadaşlar yüz kırk kupa yapacağız ve yana yine aynı kanalı koyuyorum arkadaşlar. Oyunda Space yani artık yani ben ya bir takip edin abi. Adam on iki abonede kalmış ya. Adam benden önce başladı. Adam benden düşük abonede kaldı. Arkadaşlar bir abone olun oyunda. on iki abone ne arkadaşlar, abone olun yani, emek veriyor çocuk. Sağ i butonuna koydum arkadaşlar. Oradan abone olursanız beni çok mutlu edersiniz ve Rico videomuz arkadaşlar elli kişi izlemiş. elli ellinin de üstüne çıkmış. Onun için de hepinize çok teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Cansınız. Balsınız. Burada videoyu duraklatıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi on rütbe yaptım. Yine sizinle bir maç daha oynayalım. Yanımda kardeşim var, bana vuruyor şu anda. Gel.
Özür dilerim.
O da Roblox oynuyor. Onun da kanalında arkadaşlar Roblox videoları gelecek. Yeni kanalı açacak arkadaşlar onda. Onun da öyle kanalında Roblox videoları gelecek. Roblox videoları arkadaşlar gelecek. Roblox videolarını da onu takip etmeyi unutmayınız. Roblox videoları! Roblox! Sağ koyun nasıl kasıyorsun ya? Yaparız. Evet ya. Öldürdüm onu sonunda ya. Ya nasıl bir oyunsun abi ya? O maç bitti arkadaşlar. Bu maçta o bir tane El Primo öldürdüm. Şu an içimin yağları erimedi yani. Kaynadı kaynadı. Tamam geber geber geber. Acayip kasıyor arkadaşlar ya.
Bacak.
Oynayamıyoruz oğlum oyunu. Neyse biz de iyi kupa olmuşuz ha. İyi kupa kötü kupa demeyin. Ben bir basarım oğlum bak bunu, bak ben basarım mı? Ben basarsam ne olur sen biliyor musun?
Yıldızım, yıldızım.
Lan beni neden buraya getirdi? Ağzına tükürdüm. Alan vur ona, alan vur, alan vur. Alan vurmadı be. Ağzına tüküreyim ben böyle adamın. Oranın. Kaşları kara. Babanın kaşları kara. Of lütfen ya. Bir kasma ya. Başlarım ben böyle oyuna he. Abarttınız ha iş, iyi her şeyi. Nasıl kasıyor arkadaşlar görüyor musunuz ya? Yani gebersen de Allah'ını seversen ya. Mal mısın oğlum, kendini gebertiyor. Neyse arkadaşlar ben duraklatıyorum videoyu. Çok sinirlendim. Yani geleceğim arkadaşlar, görüşürüz, bye. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi on üç rütbeyim. Çok zor oldu. Of. Size göstermeyi unuttum arkadaşlar bir alamam diye. Ve yine bir maç daha sizinle oynayalım. Çok zorlayıcı oldu. Abi efsane kasıyor. Kasmasa Rusu yoksa yani net yani bir saatte yaparsın. Bakayım kaç saat olmuş. Arkadaşlar sanırsam daha şimdi yarım saat olmuş, evet. Yarım saatte iki yüz yirmi kupa. Baba Pro. Bu arada arkadaşlar bin yirmi kupa olduk sanırsam. Çünkü sekiz yüz kupaydık. iki yüz yirmi kupa olduğumuza göre.
Hop sakın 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 sakın. Gebertirim gebertirim. Ya kaçmasan gebertirdim. Bak hala sıkmaya çalışıyor pezevenge bak ya. Neyse baştan sonra arkadaşlar yine duraklatırım videoyu. Şöyle burada duralım. Pusu pusu. Dynamite alırız aslında. Dynamite yapsın. Uf. Var ya kasıp ultiyi basmasa var ben çıldırırdım abi. Neyse durun. Şu maç bitsin hemencek. Sonra geri duraklatırım arkadaşlar videoyu.
I rose to the occasion.
Gel gel. Tamam sen gel o zaman. Selamünaleyküm kardeşim.
Leave me alone.
Welcome. Orada geber, orada geber, orada geber. Tamam adamsın. Bir al, bir al, bir al, bir al. Alt taraftan bir almaya gidiyorum.
You're having a laugh.
Ama çok kasıyor, çok kasıyor, çok kasıyor, çok kasıyor. Evet arkadaşlar video çok uzamadan ben yine videoyu duraklatıyorum. iki yüz altmış kupa açacağım, sonra geri kapatacağım, sonra üç yüz kupa açacağım ve ödüllere videoyu bitiririz. Yine duraklatıyorum videoyu, görüşürüz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi öldük yine ama ikinci olarak on dördüncü rütbede yaptık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Son kırk kupa abi, kırk kupa. Neyse arkadaşlar ben yine videoyu duraklatıyorum. üç yüz yapınca gelelim yine, görüşürüz.
Rosa is my name, botany is my game.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi ve <clears throat> iki kişi kaldı.
You're having a laugh.
Aa, öldüm. Neyse arkadaşlar boş verin. Oyun sesini kıs. Ve tam üç yüz kupa. <clears throat> Sonunda yine S S yerlerimi hazırlıyorum. Çıkışa bastım. Tamam arkadaşlar aldım şimdi. <clears throat> üç kutu dokuz yüz bir sürü altın verdi. Aferin oyun sana. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ay sessiz ol. Arkadaşlar yirmi beş şey ilk önce ben saklayamıyorum değil mi? Saklama yok evet. Şimdi direkt buru alsa aldırmıyor evet. elli altınımızı alalım. on tane biletimizi alalım. Burumuzu alalım.
Brock sahilde. Ay Brock sahilde diyorum ya. Kafa yandı. Üç tane sandığımızı açalım. Hadi bir Leon. Ay gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yükseltelim. bin yedi yüz altmış altı altınımız var arkadaşlar. Gelmişken bir de sizin hemencik arkadaşlar iki dakika bekleyin. Arkadaşlar şununla <clears throat> bir bir tane de robot işgali oynayalım. El Primo'yla. <clears throat> beş dakika da yapsak video bayağı bir uzar. O zaman arkadaşlar heyecanlı yerlerine kadar birazcık keseyim, sonra geleceğim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ortalık kızmaya başladı. Of of of, bizimkiler ölmüş. Ne oluyor? Çok kasıyor ya. Oha sniperlara bak. Sniperlara bak abi. Sniperlara bak. Abi şu sniperlara baksanıza. El Primo Siuran. Ulan video bitti. Abi takım arkadaşlar çok kötü çıktı. Biraz da benim internetim kötüydü. Ondan dolayı yenildik. Gördüğünüz gibi iki yüz elli beş tane daha geldi. elli beş oluyor mu? Lan oğlum <laughs> ya. Ya oyun iyi misin ya? İnat mısın nesin kardeşim ya? Dün de aynısı oldu diyebilirim arkadaşlar. Ya siz de biliyorsunuz zaten. Bayağı bir altınımız oldu. Bunu da level atlatalım. Çok iyi abi ya. Evet arkadaşlar bir dahaki bölüm hangi karakter yapayım? Arkadaşlar Shelly'yi de yapabilirim. Colt'u da yapabilirim. Jessie'yi de yapabilirim. Brock'u da yapabilirim. El Primo'yu da yapabilirim. Yani bu bu beşinden birisini arkadaşlar yoruma yazın bakın. Anket koymuyorum. Yoruma yazın. Sağ üst butonda et şey Oyunda Halis B S kanalına da abone olursanız çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Bir dahaki videoda sağlıcakla kalın. Yarın yani pazar günü, ay pazartesi günü yeni bir e, şey videosu gelecek. Sıfır kupadan üç yüz kupa yapma videosu gelecektir. Görüşürüz. Bay bay. Ama bunun için sizden sekiz like istiyorum. Görüşürüz.